Evet sevgili seyirciler, tekrar karşınızdayız. Ee, aynı hızla sohbetimize devam ediyoruz. Hiç hız kesmeden İskenderun demiştik.
İskenderun. Ben doksan altı doksan yedi senesinde Siirt Pervari Doğanköy'de askerliğimi yaptım. Abdullah Öcalan'ın çökertin o köyü yakın dediği bir köydü. Bölge hakkında o dönemden bu yana hiç durmaksızın gerek görgü şahitleriyle gerek benim oraya gitme gelmelerimle oluşturduğum bir bilgi, bir tecrübe aa, durumu söz konusu. Ben on beş Ağustos seksen dört P K K'nın ilk Eruh Şemdin'in eylemlerinden bu yana otuz bir Mayıs gecesi saat sıfır bire kadar, yani otuz bir Mayıs'ın o Mavi Marmara'dan tam üç saat öncesi ki hatta üç saat öncesi değildir. Gemilerin tacize başlamasıyla eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mavi Marmara'ya yardım etmek isteseydi, gemi gönderseydi hangi limandan gemi çıkartacaksa o limanın vurulması aynıdır. Aynı saat içinde olmuştur bu. Birileri bunu izah etmeden, birileri burayı çok es geçip o Başbakan Tayyip Erdoğan'ı sıkıştırmaya kalktılar ya, açıkla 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 diye. Taşeron kim, taşeron. O üstüne gidenleri siz bir kenara not edin. Onlar lazım olacaklar. Taşeron kimdir diye. Yani bilmiyormuş gibi. Takip ettiğinizi bilmiyorum. Yayınlandı her yerde. Helikopter ve silah. Helikopterler ateş etmedi diye resimler çıktı. Bilmiyorum takip etme imkanı buldunuz mu? Heron e, mevzusu içerisinde daha yeni çıktı. Bu, biliyorsunuz Heronlar Kandil'e gitmemişler hiç. Bu çok ilginç bir anekdot oldu orada. seksen darbesi olduğu vakit biliyorsunuz Amerika'da o boy bizim çocuklar yaptı deniyor.
Hmm, evet.
Sene iki bin on bizim adamlar zor durumda diyor. Bunu söyleyen çıktı ortaya biliyorsunuz, ismiyle her şeyle çıktı ortaya ve bir cevap bekleniyor. Hala gelmiyor. Genelkurmay'da muvazzaf kan grubunu bilemediğimiz, başbuğun deyimiyle onu tahmin edemediğimiz bir kişi çıkıyor, diyor ki bizim adamlar. Şimdi tabii bu Kürt meselesinde yine aynı bu e, mevzu içerisinde konuşacağız. Yalnız bu taşeronluk olayında bu helikopterlerin e, ateş etmemesi, Heron konusunda dileyen varsa,
Yani onu açık söyleyelim. Bizim çocukları e, vuruyorlar. Bunları düşürelim, bir şey yapalım gibi o şeyi diyorsun.
ya bizim çocuklar anekdotu çok hoşuma gitti diyorum benim. Yani seksen darbesi oluyor, bizim çocuklar yeşil kuşak oluşturulmuş.
Yani evet. Bizim adamlar. Ha, ikincisi de bizim adamlar diyor. Evet.
Bizim adamlar da işte çok güzel yani anekdot.
Evet.
Çünkü seksen darbesi oluyor biliyorsunuz. Aynı silahla sabah aşağı akşam başka insan vuruluyor.
Aynen, aynen, aynen.
Sağcı solcu akıncı Müslüman birbirine hepsi birbirine vurduruluyor, kırdırılıyor. Niye? İşte ortaya bir proje çıkartılacak. seksende şartlar olgunlaşınca bekleniyor. Ve bir sağdan bir soldan ha, denge, dengeli bir ressam ne yapıyor? Kalkıyor. Ee, insanlığın yüz karası işler yapıyor. Bir insanın sallandırılmasını diye. Tabii o sallandırdığı insan, idam ettiği insan sayısı kaç? Benim şu an ezberimde yok.
Benim de ezberimde yok.
Ama yalnız zannediyorum ben e, rahmetli Şeyh Said kıyamında on altı bin sekiz yüz yetmiş beş kişi öldürüldü.
Şu an söylemeyeceğim.
Beyazıt'ta yirmi dörtten Beyazıt Meydanı'nda yirmi dörtten yirmi altıya kadar idamlar hiç durmadı. Biraz sonra işleyeceğiz burada. Ben çok ilginç, Türkiye'de ilk defa ben bir şey göstereceğim burada. Zekeriya Sertel. Şu ansiklopediyi ben bulamadım hiçbir kütüphanede. Bunu da söyleyeyim. Buradan kütüphane yetkililerine sesleneyim. Hayat Ansiklopedisi hmm. Türkiye'de ilk defa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin resminin yayınlandığı, kendisi din uydurmuştur dediği bin dokuz yüz otuz iki veya dört, hemen bakmam lazım. İkisinden birisi çünkü otuz dört otuz sekiz öncesi önemlidir biliyorsunuz. Hani tarihsel olarak baktığınız vakit Cumhuriyet, Cumhuriyet müesseseleri Hayat Ansiklopedisi on cilttir. altı kişi hazırlamıştır. Bu maddeleri yazan kişi Mehmet Zikri Sertel'dir. Kamuoyu Zekeriya Sertel diyebilir. Eşi Kemal Derviş'in halasının büyük halasıdır. Bu aile. Şimdi buraya da geleceğiz. Ee, çok şey değil. Mevzu bahis o değil. Bu e, helikopter konusunda kalmıştım. Orayı tamamlayalım isterseniz.
Tamam. Tabii.
Helikopteri çok merak eden, ben doksan yedi senesinde dediğim yerdeyken, Siirt Pervari Doğanköy'deyken bir kitap okumuştum orada. Yani bölüye sokmuştum. Siirt'ten artık nereden bulduysam Sami Demirkıran'ın itirafları diye. Çok aslında bilinir bu isim, meşhurdur. O kitaba bakılsın. O kitap, yalnız ben o askerliği yapalı on dört sene oldu. Demek ki en az on dört senelik bir kitap o. O kitapta diyor ki helikopter geldi. Bu Amerikan filmlerindeki gibi anlatıyor. Yani helikopter geldi, bana baktı ve kalktı gitti. Gelen helikopter Kobra. Şimdi zaten orada Kobra, Süper Kobra, deniz piyadeleri, İzmir, Foça, komandolar, korucular bunlardır zaten orada. Yani diğer askerler işte dolma dediğimiz veya A B, A T diyorduk biz, arazi tarama ve o işleri yaparlar. Soru şu. Yani bu rasyonalizm, pozitivizm, çağdaş perspektif falan diye yani böyle anlatılıyor ya. Tamam, çağ, o rasyonel bakalım. seksen dörtten iki bin on senesine kadar çeyrek asırdan fazla bir süreç içerisinde Güneydoğu'da en büyük zayiatı bilinir zaten. İzmir Foça'ya düştüm hani insanlara eyvah derler. Çok zorlu bir eğitim verilir orada. İzmir'den deniz piyadeleri oraya gidiyorsa, bu eğitim burada veriliyorsa neden örgüt yirmi altı senede bir tane deniz üssüne saldırı gerçekleştirmemiştir de? Tam İsrail'in yine kırk sekizden itibaren ilk defa Türkiye'ye, Türkiye Komor Adaları bayrağı varmış, bir de böyle şeyler konuşuyor. Bunlar çok gerçekten komik. Yani bunu söyleyen insanlar Türkiye'de televizyona çıkıp konuşma falan, Komor varmış, Türkiye yok. Yani inanabiliyor musunuz buna? Onun e, mevzuatı, muktesebatı, prosesleri daha uygun o çıkmış. Yani içinde sen Komor, Türkiye diye dünyayı ayırıyorsan Allah razı olsun itiraf ettin. Sen zaten faşizmini belgeledin demektir. Ben Komor'sa vuramazdım. Yani Türkiye olsaydı vurmayacak mıydın seni? O, sen o gemiyi vurmak zorundaydı İsrail. Çünkü orada Bir otorite yıkılıyordu. Bu konu, şu Mavi Marmara'da iki cümle etmeme müsaade ederseniz eğer. Önemlidir çünkü. Yani ikisi zaten mündemiştir. İskenderun, Mavi Mavi biliyorsunuz Daily Amerika'daki bir gazetede daha yeni çıktı.
E, Telegram.
Bir hafta evvel P K K'nın İsrail'den ajan veya ve veya ve veya asker kiraladığını Amerika'daki gazete yazdı. Tamam, bütün medyada bu çıktı. O da bir ayrı konu. İskenderun gecesiyle özel olmak üzere. Bu da bir ayrı bir çıkan bir şey. Hiçbir şey çıkmasa dahi olan mevzuata biraz sonra genel baktığımızda ortaya çıkacak. Mavi Marmara çok konuşuldu. Siyasi mesele olarak masaya yatırıldı. Konjüktür masaya yatırıldı. Hatta bir takım insanlar çıktılar, dediler ki yahu bilmiyor musunuz bunlar deli, hani niye otoriteye bakılmadı vesaireler söylendi. Benim şahsi görüşüm şu konuda budur. Türkiye ve İsrail işliyorsak eğer vaat edilmiş topraklar değil mi? Orası da zaten işte evet. Üstte Fırat, altta Nil, öyle mi? Heh. Benim şahsi görüşüm şudur. Siyasi bir konu değildir İsrail. Uluslararası ilişki bilmeye de gerek yoktur. Fazla bir şey de bilmeye de gerek yoktur. Yani milattan sonra Titus'tan başlatırsın yetmişinci seneden. bin dört yüz doksan iki ve doksan yedi İspanya ve Portekiz'in yıkılması. Bak bunları da bilebilirsiniz. Genel kültürdür. Gerek yoktur. Şöyle düşünüyorum. üç artı bir eviniz var. Bir gün bir sapık, bir hırsız içeri giriyor ve mutfak, banyo, iki tane odayı işgal ediyor. Mazereti de şu. Ya ben şimdi mesela Fatih'te kirada oturuyorum. Benim evime geldi mi? Mazereti şu. Ey Fatih, biz senden on sene evvel burada oturuyorduk. Nostalji damarımız kabardı, oturacak yerde bulamadık. Dedik ki bir evde oturalım bari, başımızı bir eve sokalım. Başımızı bir eve sokalım dedik. Burayı bulduk. Sen müsaadenle bir odaya kapan. Mutfakla alakanı keseceğim, seni aç bırakacağım. Banyoyla, lavaboyla alakanı keseceğim. İhtiyaçlarını göremeyeceksin, seni pis bırakacağım. Ben şu an Filistin'i anlatıyorum. Bırakacağım. Dünya ile alakanı, mahalleyle alakanı keseceğim, sana hiç kimse yardımcı olamayacak. Buraya kadar tamam mıyız? Tamamız. Ma- Mavi Marmara ne peki? Mahallenin delikanlıları, insan evlatları demişler ki biz buna müsaade etmeyiz. Ben o gemide değildim. Yani gitmek için neler yaptığımı bilen biliyor ama nasip olmadı diyelim. Çünkü o nasip meselesi biraz bu işler. Yani ne var? Biraz takdir meselesi diyelim. Mahallenin delikanlıları toplanmışlar ve diyorlar ki biz buraya pencereden veya kapısına gideceğiz, vereceğiz. Biz bu eve de girmeyeceğiz yani. Hani iki odayı, banyoyu, mutfağı, oraya da girmeyeceğiz biz. Biz direkt odaya vereceğiz. Penceresinden bunu vereceğiz. O işgalci mahallenin delikanlarından da dokuz kişiyi şehit ediyor. Ve kalkıp birisi diyebiliyor ki ya siz evin basıldığını bilmiyor muydunuz? Konuşsaydınız keşke. Kimle? Otoriteyle.
Müslüman için otorite Allah'tır. El otorite Celle Celaluhu diyorum ben ara sıra, hani yarı şaka yarı ciddi. Bu konuya nasıl bir yorum yapıldı? Daha beteri Türkiye'deki İsrailler çıktı ortaya. Yine elhamdülillah diyelim. Yani bu da büyük bir kazançtır aslında. Bu Furkan günleri dedik ya, bu anlamda kim kimdir nedir? Mesela bizim mert bildiğimiz insanlar vardı. İsrail ziyaretlerine müteakip yüz seksen derece dönerek ya olur mu? Götürenler işte efendim nedir? Sorumludur. Nasıl götürürsünüz? Şehadet kelimeleri edildi. Ya bizim kültürümüzde sabah çıkarken hani hakkını helal et, Allah'a emanet ol demek vardır. Bunlar konuşuldu. Ee, bunları bir kenara not etmek lazım. Bunlar bizim işimize çok yarayacaklar.
Evet. Ee,
İskenderun'da da şu ortaya çıkmıştı. Ben demin Sami Demir isim verdim mesela falan vesaire, onu bilenler biliyorlardı. Şu anda birkaç seneden beri yine bu söyleniyordu. P K K'nın artık diyorum ben, çok altını çizerek bir kelime söylüyorum. Artık belli bir dönemden sonra, çünkü kuruluş paradigmalarına şu an girmeyeceğim ben bunun. Ama artık bu süreçten sonra, özellikle bu açılım sürecinden sonra, en azından gösterilen niyetten sonra, yani bütün bütün biliyorsunuz ameller niyetlere bağlıdır. Ortada böyle bir el uzatma varken tam kalkıp Samsun, Ahmet Türk'ün yumruklanması, polis aracının taranması, Reşadiye saldırısı, İskenderun hattı bir çiziyorsunuz, boru hattı. Aynı şeye Başbuğ televizyonda yaptığı bir konuşmada çok önce, yirmi sene önce yaklaşık ki bir vakaya dikkat çekti. Oradaki saldırıyı ben araştırdım, yine boru hattı dedi. Şimdi buraya baktığınız vakit boru hatlarının tamamının İsrail'i ilgilendirdiğini düşünüyorsunuz. Boru hatlarının tamamının İsrail'in aleyhinde olduğunu görüyorsunuz. İsrail, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan itibaren, kuruluşu dahil, işine gelene, diyeceksiniz ki İsrail yoktu o zaman. Bunu sormanız lazım şimdi. Yani İsrail yoktu ama Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu. İşte orada o noktada biz hep Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu olarak ele alırız. Hayır. Osmanlı'nın yıkılışı olarak bir de ele alalım. Ne yıkıldı bakalım? Cihadı İslam'ın şartlarından gören bir devlet-i âli perspektifi yıkıldı. Lozan Anlaşması. Biraz belki insicamlı gitsek, istikrarlı gitsek daha iyi olur. Çünkü kafamda bir şablon vardı ama inanın şu meseleler hissiyattan ari konuşulmuyor. Yani oturup da böyle peki.
şimdi şöyle yapayım. Ben o zaman bir soru sorarak daha rahat anlatmanızı e, şey yapayım.
Tamam.
Şimdi az önce sorduğum soruda dedim yani bin sekiz yüz doksan yedide mi aslında kuruldu diye. O yüzden. Şimdi oradan evet
bin sekiz yüz doksan yedide bunu söylüyor. doksan iki doksan altı biliyorsunuz kitap ve Basel Konferansı kilittir.
bin dokuz yüz kırk sekizde kuruluyor. Yalnız şimdi şöyle bir şey var. O biraz daha geri alalım. bin dokuz yüz on yediye götürelim. Şimdi orada bir Balfour Deklarasyonu var.
Balfour Deklarasyonu.
Çok önemlidir. Yani bence o İsrail'in kuruluş senedidir. Tapu gibidir. Yani kurulmadan önce sana senet veriyorum. Diyorum ki bu, bu garanti ettim. İngiliz, Norveç, Türk hükümeti Arthur Balfour.
İngiltere'nin Dışişleri Bakanı kimdi o esnada? Tamam. Tamam. Kimdi İsrail, İngiltere'nin Dışişleri Bakanı? De İsrail.
Arthur.
De İsrail. D apostrof İsrail yazılıyor. Adamın isminin yazılışı budur.
Evet.
Ondan öncesinde şu iki noktayı buyurun, buyurun.
Yani sorum şuydu. E, şimdi o e, arada ne kadar? yirmi senelik bir süre var. O, o sürede ne oldu?
Ne oldu? Heh. İşte o süreyle ilgili Diyorum ya ben size, Yahudi devleti dahi daha yeni çevrildi. Bizim okumalarımız şunu gösteriyor bize. Bir, Osmanlı, İsrail için söylemiyorum, kurulacak olan İsrail için söylemiyorum yalnız. Avrupa'nın ve Amerika'nın ortak onayıyla beraber bu devlet yıkılacak. Çünkü bu devlet Allah diyor, Resulullah diyor, Kur'an diyor, cihat diyor, İttihad-ı İslam'a yönelik bir durum var. Bakın ben la yüsel, müteal demiyorum haşa Osmanlı için. Ben hatayı gördüğüm anda bunu söylerim. Bir de bu böyle bir durum olsun. Yani bu biline. Ancak bu konu dairesinde konuşuyorsak eğer Osmanlı yıkılması lazım, bu bir. Bu perspektifte.
Evet.
Cihat anlayışı olmayan, tanrısız iyilik projesine, nasıl onun dünya görüşü, çabuk globalizmle dayatılan işte vesaire, liberalizmle, hedonizmle has safhaya vardırılan, buna intibak edebilecek, Sevr'in yüz otuz dokuzuncu maddesinde geçtiği üzere etrafındaki hiçbir ülkeyle fazla temas kurmayacak, üstüne üstlük kurucu tarafından şimdiye kadar yalnızca M I altıya ama İngiliz Dış İstihbarat Servisi, M I beş içeride, M I altı dışarıda biliyorsunuz.
İngiliz istihbaratı.
Yalnız bir sene önce ortaya çıkarıldığı üzere aynı zamanda da Amerikan istihbaratına çalışan Arnold Toynbee'ye tekmil verilecek. Biz etrafımızdaki hiç kimseye karışmayacağız. Getirdim buraya. Yani bunun belge isteyene hemen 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 burada var.
Evet, o Arnold Toynbee ile ilgili o anekdot çok ilginç. Onu da şey yapın.
Hemen bu, bu çok yığın.
Evet.
<laughs> Burası bir de benim zekatım. Yani burası çok yığın vardı. Ben bu kadar taşıyabildim bunu şimdi. Arnold Toynbee diyor ki ben gittim e, Türkiye'ye, Mudanya biliniyor işte, gidiyor ve orada sorduğum en üst düzey kim? Tabii böyle anlatıyor.
Tabii ki onu da söyleyelim ki seyircilerimiz de bilsin.
Arnold Toynbee aslında en büyük tarihçisi olarak geçer. Bir gurudur.
Evet.
E, fazla sevilmez. Ermenilerle ilgili biliyorsunuz Blue e, Book, Mavi Kitap yazdı. Ermeni mevzusunda taraf oldu. Ermeniler de gerçi pek kıymetini bilmediler tırnak içinde kendi açılarından da. Şimdi benim işleyeceğim yerde hani unutmayayım diye onu söyleyeyim. Çok önemlidir çünkü bu. yirmi altı yaşındayken Avrupa dahil, yaşı yirmi altı iken bin sekiz yüz seksen dokuz doğumludur. Daha oradayken olacak olan bütün haritayı çiziyor Arnold Toynbee.
Arnold Toynbee de Yahudi mi? Çünkü Arnold Joseph ismi zaten şey ya. Çünkü ben bayağı bir araştırdım ama bir yerde göremedim ben ona dair bir kaynak.
Onomastik analize takip tabi tutmadım. Bunun bilgisi bende yok. Bakmadım. Çünkü bu menfezden incelemiyorum.
Yo, ben biraz araştırdım da ona ilgili hiçbir bilgiye rastlayamadım ama ismi ismine bakınca öyle bir şey vardı. Biraz önce birazdan e, anlatacaklarınızda da şey e, bir belki
En üst düzey kimdir diye sordum. Bana dediler ki Mustafa Kemal. Arnold Toynbee'nin ağzından anlatıyor. Görüşmemiz sonucunda bana yurtta sulh, barış, dünyada sulh tabirini kullanıyor yaklaşık İngilizcesiyle. Ve İngilizcesinden bir de Türkçe'ye de baktığımız için orada özetlediği bir konuda, şimdi dikkat buyurun lütfen, teminat verdi.
Şimdi bir devletin kurucusu Amerikalı bir tarihçiye, gazeteciye niye teminat versin? Hangi konuda teminat verdi? Etraftaki hiçbir ülkeye karışmayacağız. Biz kapanacağız. Yani minimalist bir politika izleyeceğiz. Misak-ı milli sınırları ve ilgilenmeyeceğiz.
Yani şimdi yurtta sulh, cihanda sulh aslında bir politikadır, devlet politikası. Şimdi hani böyle güzel felsefi böyle bir e, temenni gibi algılanır ama şimdi onu biraz e, açalım istersen.
Açalım. Hakkını vererek açalım. Şimdi burada ben bir konuyu özellikle altını çizerek bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben şahsen acizane Fatih Tezcan olarak şöyle görüyorum ve düşünüyorum. Bu çünkü Mustafa Kemal Atatürk konusuna gireceğimiz, gireceğimizden dolayı bu çok önemli. iki bin on senesindeyiz. Hamza Bey, bu ülkede bin dokuz yüz otuz sekiz mesela bir asır diyelim yuvarlak bir asırdan beri Kemalizm eleştirisi yapılır. Bizim tasvip ettiğimiz, benim e, istediğim Kemalizm eleştirisinde ne Mustafa Kemal'in ailesine ne şahsi bir takım özel tercihlerine atıf yapmak yoktur. Bunları yapanların da bu çok güzel bir söz vardır. Bir davaya o davayı en yanlış savunanlardan daha fazla zarar verecek olan yoktur. Bunlara atıf yapmanın, yani yapıp ettiklerini, fikriyatını, perspektifini sanki bir şey yokmuş ortada, bir tezat yok ortada, tenakuz. Mustafa Kemal'in hatalarını bugün konuşmaya başlasak, siz bir program mı ben buraya geldim? Bir program, iki program vesaire yetmez ki. Hangisini? Mustafa Kemal'in en büyük avantajı şuydu. Osmanlı'daki din anlayışının, Osmanlı'daki hatta din anlayışı bile diyemem, Osmanlı'daki bazı mugalataların üzerine bir din konuşması yaptı. Bizim en büyük şanssızlığımız, bir asırdan beri en büyük şanssızlığımız şudur. İki nokta üst üste. Leon Keitani'nin sekiz ciltlik Tarihi İslamiyesini dünyada ilk defa Osmanlı, Osmanlıca'ya Hüseyin Cahit Yalçın çeviriyor. Ve elleriyle Mustafa Kemal'e veriyor. Diyor ki muhakkak okumalısın bunu. Aldığı gibi okuyor. Ne konu konuşursanız konuşun. Ben çünkü yani isim vermeyeyim ama bunda da sakıntı yok. Yani ben bakıyorum anlatılıyor, dindar olarak anlatılıyor, efendim büyük hassasiyet olarak anlatılıyor. Yalnız hurafelere karşı, hurafelere karşı durmuştur. Tabii bu ekose örtünün bir parçası. Oraya baktığım vakit elleri açık veya Balıkesir Zağanos Paşa konuşmasına bakarsınız. Bu hak mıdır? Bu doğru mudur? Bir kişinin hayatından, zinde güçleri bir araya toplamak üzere yaptığı konuşmalardan, şeriatı garra-i Muhammediye, hilafet sultaniye aşkına yardım edin dediği konuşmaları alıp bir insanın şahsi din tercihini, profilini böyle yansıtmak ne kadar ahlakidir? Ahlaki değildir. Benim kendi görüşlerim var mesela. Ben uç gelebilir insanlara. Gerekli çok yoğun araştırmalar sonucu vardım bazı şeyler var mesela şahsımla alakalı. Ben vefat ettikten sonra siz benim arkamdan nasıl bana ateist diyebilirsiniz? Ben Müslümanım. Siz benim arkamdan nasıl bana ait olmadığım bir yere aidiyet kesbedebilirsiniz benim hakkımda? Ahlaki midir? Bu değildir. Bir insan kendisi ne söylediyse o öyle bilinmeli. Soğukkanlılıkla doğru analiz edilmeli. Ha demek ki bunu görmüş, burada bu hatalı cümleyi söylemiş, bunu yapmış veya burada doğruyu söylemiş diyebilmeliyiz biz.
Bu ülkenin insanların kulakları doğru Kemalizm eleştirisine alışık değil Hamza Bey. Konuştuğumuz vakit aa görüyor musun vatan kurtaran insanın hakkında ne konuşuyor? Bir örnek verebilir miyim müsaadenizle? Çok ciddi bir örnek. Peygamber Efendimiz'e bir kadın geliyor bir gün. Ben boşanmak istiyorum diyor eşimden. Sabret kadın diyor, cennettesin. Kadın gidiyor. İkinci kez tekrar geliyor. Sahih olduğu için anlatıyorum. Yani isteyen ravi, cerh tadil vesaire bakabilir. Kadın ikinci kez geliyor. Sabret diyor. Üçüncü kez geliyor kadın. Sabret diyor. Yalnız üçüncü kez geldiğinde kadın demek ki artık ne çekiyorsa eşinden. Diyor ki ya Resulallah, benle ilgili ayet mi geldi sana yoksa kendinden mi söylüyorsun bunu? Soru bu. Çünkü Resulallah Kur'an devriminin yeryüzü ne dedik? Sözcüsü ve lideri, modeli, örnekliği. Resulullah diyor ki ben kendimden söylüyorum diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ayet yok. Gelmedi seninle ilgili ayet. Desene ya Resulallah diyor. Ben diyor vahiy geldi zannediyorum. Ondan tutuyorum ben senin sözünü. Ben şimdi gerçekten boşanmak istiyorum. Beni boşa diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek Vehbe Zuhayli'nin Fıkıh Ansiklopedisinin yanılmıyorsam on yedi cildindeki e, boşanmayı hanım istediği vakitki mihir durumu buraya dayanır. Bu anlattığım hikayeye şuna dayanır. Olaya dayanır. Ve geliyor adama diyor ki ne verdim mihir diyor, bunu verdim diyor. Kadına diyor ki ne düşünüyor? Kadın diyor ki ne verdiyse fazlasını vermeye razıyım, yeter ki boşanayım diyor. Ve boşanıyorlar. Kadının buradaki tavrına dikkat edebildiniz mi? Vahiy mi geldi? Peygamberin mevzi kaz dediği yerle alakalı sahabenin aleyhissalatü vesselama ya Resulallah bu vahiy ise hemen ikiletmeyiz bile ama sendense yanlış çünkü buradan gelecekler, mevziyi şöyle yaparsak daha iyi olur dediği cari vaki. Bu böyleyken bir örnek vereyim yine. Yani bizim kültürümüzde, bizim dinimizde bu varken teşebbüh, taklit değil, usve. Ne yaptığını bilerek, nerede, ne zaman, nasıl, ne için, kime yaptığını bilerek sünneti alıp bir model olarak hayatın tam ortasına şimdiye ve ne zaman taşımak varken bunun beri tarafında daha geçen sene bir televizyon programında bu ülkede biliyor musunuz bilmiyorum, dikkat edebildiniz mi? Ecevit'in zamanında Allah'a çok özür dilerim affedersiniz küfür etmek suç olmuştur. Değildi. Değildi. Onun zamanında ceza yasasına girdi. Bu ülkede bir soru soruluyor ve soru şu. Atatürk'ü seviyor musunuz? Yahu Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin
Evet.
burada yani o, o orada bile dedi ki hissi bir konudur. Bunu olmaz. Bunu diyen kişinin eşi belediyeden atıldı. Kendisi derdest edildi. Kamuoyundan özür dilemesi istendi vesaire vesaire. Bunu dahi söyleyemiyor. Yani Atatürk'ü sevmiyorum bile denilmeyen bir durum söz konusu. Şimdi bunun ben niye altını çizdim, bir cümleyle onu bitireyim. Zannediyorum reklama gireceğiz.
Yok, reklam değil de e, bir soru gelmişti.
Hı.
Yalnız anlatırken iki şey birden tam alamadım.
İşte onu ben bir cümleyle bitireyim. Çok önemli olduğundan dolayı o da sıkıntı şurada.
Arada şey yapacağım.
Ee, diğer eleştirilerle bizim eleştirimizin karıştırılmaması gerekir. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğu konusunda açıklama yapmakla mükellefiz. Bu noktada Kafa karıştırıcı başka yerlerde yapılan kötü eleştiriler vesaire teşmil edilmemelidir.
Evet. Şimdi bana biraz şey gibi geldi. Tamam, e, anlattıklarınız önemli. Ama şimdi bu yirmi sene içerisinde ne oldu derken anlatmak isteyip de sanki biraz konu e, doğal olarak ayrıldı noktadan.
Usulsüzlük, vusulsüzlüktür. Usulümüzü izah etmezsek e, bir şeye varamayız.
Evet.
Bir sonuca varamayız.
Evet.
Şimdi bunu yaptıktan sonra, bu açıklamayı yaptıktan sonra gerisi çok kolay.
Evet. Tamam.
Şöyle kolay. bin dokuz yüz sekiz değil mi mesela? Konuşabiliriz. otuz bir Mart vakası.
Evet.
Sultan Abdülhamit Han, Allah rahmet eylesin, alınıp nereye götürüldü?
Evet.
Selanik'e. Kimin yerinde kaldı? Alaaddin Efendi'nin.
Evet.
Alaaddin Efendi aynı zamanda Selanik'te hangi okulun sahibi?
Şemsi Efendi.
Şemsi Efendi diye bilinir. Şimon Zivi, Kabbalist okulunun sahibi. Şimdi sadece bir anekdot olarak veriyorum. Hani bir bilgi olarak veriyorum. Nasıl bir şeyin içinde olduğumuz anlaşılsın. Yani Theodor Herzl buraya geliyor. Abdülhamit Han'la olan görüşme. Şurada yine var. Hatta bir e, Musevi bir vatandaşın kaleminden yazılma bir yerden buldum ki bilerek. Moshe Levi, Türkiye'deki e, Haham başı, e, Musevilerin başı bir görüşme ayarlıyor Abdülhamit Han'la. Theodor Herzl geliyor. Yahudi milletiyle alakalı bir şey söyleyecek diye. Bu atlanır yani, geldi de nasıl müsaade etti huzura çıkmaya diyor. Abdülhamit e, Han da buna müstenit ve müteallik olarak kabul ediyor ziyaret. Herzl geldiği vakit diyor ki bize Filistin'de bir toprak parçası, hazineye hesabınıza ne istiyorsanız yatıralım. Biliyorsunuz borçlar, teklifler, altın, ikinci görüşme denir vesaire denilir. Yapıldı deniyor. Onunla da ilgili gerçekten son zamanda çok fazla konuşulmaya başlanıldı. Bir karmaşa var. Bu da Mustafa Armağan'ın, siz de zaten yine program yapıyor değerli tarihçi. Onun çıktığı son yazdığı bir kitap var. Zannediyorum yeterli olacaktır. Orada Moshe Levi'yi nasıl azarladığı kitapta yazar Abdülhamit Han. Sen bu adamı benim önüme nasıl getirdin? Sen Osmanlı'dan nasıl bir toprak parçasının alınmasını dahi teklif edebilme. Yani bırak zaten Filistin'den mümkün değil diyor. Benim ve Arap tebaasının bütün e, gözü buradayken sen bunu nasıl getirdin? Moshe Levi'nin ilk yaptığı hareket beni ve ailemi ve milletimi affet hünkârım diyerek ayaklarına kapanmaktır Abdülhamit Han. Theodor Herzl gittikten sonra. Mevzu bahis değil. Bu Theodor Herzl bunun mevzu bahis olmadığını anladıktan sonra zaten bin dokuz yüz dörtte ölüyor biliyorsunuz Herzl. Şimdi kritik bir durum var. İşlenmeyen bir isim, az işlenen bir isim var. Vladimir Jabotinsky. Kitabı burada. Onun da. Ee, Türkiye ve Savaş, Turkey and the War. Bu bayağı bir şey anlatıyor burada aslında kendisi. Ancak yine yeni ulaştığımız şeylerden bir tanesi, bilgilerden bir tanesi en azından benim. bin dokuz yüz çok kilit tarihler bunlar. on sekiz. Aynı anda Türk dört tane gazetenin editörü. Yani bir ülke düşünün. Dört tane gazetenin aynı anda editörü. Ben Eliezer Ben Gurion'un, İsrail'in kurucularının dahi çok radikal bir adamdı o. İsrail'in kurulmasına bin dokuz yüz kırkta öldü. yüz yaşında. Çok büyük katkısı oldu dedi adam Vladimir Jabotinsky. bin dokuz yüz on sekizde. bin dokuz yüz on sekiz niye önemli?
Tırnak içinde söyleyeyim cümleyi.
Enteresan ama dört tane gazetenin sahibi.
Jön Türk gazetesinin editörü Jön Türk ortalığı sallıyor. Çünkü Jön Türk İttihat ve Terakki zaten coşmuş gidiyor. Demin ne dedik Masonlar? Ne isteniyor Osmanlı yıkılışı? Kim geliyor Vladimir Jabotinsky? Kim bu İsrail'in
Pardon, editör mü, e, sahibi mi? Editör, baş editörü.
baş editörü? Ben editörü olarak rastladım. Şimdi sahibi apayrı bir konu.
Tamam. Tamam, pardon.
Zaten editörü yeterlidir. Yani editördür yani.
Yeterli, evet, yeterli.
Çünkü ben mesela buradayım. Editör önemli. Şimdi daha neler mesela burada İsrail'in kuruluşuna varan gelişmeler içinde Çanakkale Savaşları'nın önemi. Profesör Doktor Mete Tunçoku'nun bu tabii koca koca kitapların bunlar özetleri. Yani ben üç bine yakın kitap künyesi taradım Ankara T T K'daki çalışmalarımda. Bunun bine yakını bizatihi kendisi elimin altından geçti. beş yüz küsürünün özetleri, gerekli olan yerleri çıkartıldı. Bir sene hiç çıkmaması. Yani sekiz ayı hiç kütüphaneden çıkmamacısına. Sabah akşam olmak üzere. O yüzden o faydalı oldu yani o dönem. Diğer okumalarla birleştirildiğinde zaten dediğim gibi dökülüyor. Şimdi bin dokuz yüz on sekizin önemine işte diyorum ya, bir çok örneklerle ilgili bir, o kadar bir yığın var ki ortada. Seyircilerimizi yormayacak şekilde gidebiliriz. Çanakkale Savaşı'nın sonrası. Zekeriya Sertel diyor ki bir cümleyi söyleyeyim o zaman, geçelim ondan sonra. Çanakkale'den yalnızca zafer güneşimiz çıkmamıştır. Çanakkale'den aynı zamanda Mustafa Kemal isimli güneş çıkmıştır. Ee, bu ülkenin, bu memleketin toprakları bu subayı iyi tanıyacaktır yakında ve takip etsinler diyor Zekeriya Sertel. Şimdi belki müsaade edersiniz biraz sonra da Zekeriya Sertel kimdir? Örnektir çünkü. Yani o İttihat ve Terakki dedik, yani mesela Sabateizm, efendim işte Masonlar vesaire dedik ya. Bu Türkçülük nasıl Nazi'nin işte, işaretiyle, Gamalı Haç'la Türkiye Cumhuriyeti bayrağı yan yana gelmiştir. Nasıl Cumhuriyet Gazetesi'nde o faşizme selam manşetler atılmıştır. Onları konuşacağım ama Zekeriya Sertel önemli.
Evet.
Onu biraz işlediğimizde
Bir reklama gidelim o zaman. E, reklama gitmeden önce de mail adreslerimizi hatırlatalım. Bize sorularınızı iletmeniz için gizli dosyalar et t v net nokta t v nokta t r adresine e, maillerinizi gönderebilirsiniz. Az sonra tekrar buradayız.